Hira, nasıl gidiyor? Hedef neresi? Yavaş.
Ama çok zevkli. Ben işte bu tırmanma yerinden çıkıyorum. Çünkü bu acayip zevkli.
Bak öbür tırmanma yerini de kullanabilirsin. Kuzey koşuyor tırmanmaya. Hadi bakalım. Kuzey, gel yardım edeyim sana. 1, 2, 3. Tut. Tutun. Tut. Dikkat. Dikkatli. Yavaş. Yavaş. <laughs> Bu Kuzey için daha erken. Hira nerelere çıktın?
Anne.
Ay Hira çok dikkat et, olur mu? Çok, çok yüksektesin şu an.
Anne.
Çıkabiliyorsan çık.
Buradan acayip ses alıyorum anne.
Kuzey de çıktı.
Aa, baba. Sen otur. Oraya. Orada oturma yeri var.
Burası şu an örümcek ağı, biliyorsunuz değil mi?
Evet, örümcek oyunu çok.
Sen örümcek kız, Kuzey'de Spider-Man.
Evet. İndim, çıktım. Ben aşağı atlıyorum. <laughs> Baba. Al al al. Ben baştan başlıyorum. Sonra gideceğim. Baba gel. Ben de çalışıyorum ama artık bunu sallıyor. Baba.
Hira bak orada da enteresan bir oyun alanı var. Hira. Oraya da gidelim mi? Orada da enteresan bir oyun alanı var. Gidelim mi oraya? Tırmanmalı falan.
Buraya sonra. Baba çık. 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 Anne ben bundan çok korktum. Mavi.
Hadi gel bakalım. Nereye gidelim?
Hira, yukarıdan nasıl gözüküyoruz?
Tamam. Çok iyi ama nasıl çıkacağım karar bilemedim nereden ineceğim. Hadi. Aa! Hadi. Tamam.
Bak kuzey, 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 kuzey de yolunu oradan deniyor. Hop, hop. Ve düştü.
Ben ölmedim hala. Kuzey öldü.
Kuzey pes etmiyor. Devam.
Dedeciğim buradayım.
Kuzey. <laughs> Düşe kalka, düşe kalka. <laughs> Haydi Kuzey. Hop. Hira bu arada yükseldi. Baya baya yükseldi.
Deve.
Oh Kuzey.
Cici. Deve.
Kuzey yine düştü. Oh. Oh, oh.
Çıkamayacağım.
Tamam tamam.
Nisa deve cici de. Çok kolay buradan inmek. Biri işte böyle. Şimdi iniyoruz. Şimdi böyle.
Hira, hedef neresi? Neresi?
Şu an tepe bulutlara değiliriz. Ama düşeriz buradan.
Hedef bulutlar mı?
Ne?
<laughs> Hedef neresi? Nereyi hedefliyorsun?
Tepesi.
Tepesi.
Şimdi iniyoruz hedef.
Haydi bakalım, az kaldı.
Şimdi
Kuzey yine başka bir yol deniyor.
aynen.
Evet, Kuzeycim pes etmiyor. Pes etmemek ailede var. Irsi. <laughs> Hira dikkatli ol lütfen.
Ay. Ben eskiden bunun olsaydım anne.
Hadi oraya gidelim. Hira, bir öbür oyun alanına gidelim hadi. Hadi. Tamam. Kuzey yavaş, dikkatli olun. Hira yavaş. Kardeşini bekler misin? Hadi bakalım. Hira kardeşinle beraber birbirinizi... Dur. Birbirinizi kaybetmeyin. Dikkat. Kuzey orası çamur. Dur. Buradan geçebilirsiniz.
Wow. Hadi. Yapacak bir şey yok. Bugün kirleneceksiniz. Hepsi yıka, her şey yıkanacak.
Hadi kapak toplayalım.
Hira yine tırmanma peşinde. Kuzey. 1, 2, yavaş. 3.
Ben gidiyorum.
Bence orası, bence oradan başlayın. Bakın kocaman oyun alanı burası. Bence oradan başlayıp buradan gelmeniz gerekiyor.
Ben burayı sevmedim.
Kuzey yardımcı olayım mı? Bekle oğlum, bekle. Dur ben geldim. Aferin. 2, 3. Atlama. 4, 5. Hop. Ablan nerede? Heh, koş. Hira burada. Hira burada. Kuzey buraya. Hira bizi bekle.
Aralarında en güzel şey.
Hira Kuzey'i bekler misin? Hira koş. Kuzey bak buradan çıkabilirsin. Çık oradan. Çık buradan.
Ne yapacağım biliyor musun?
Bak çık buradan.
Buraya bir kale yapacağım, sonra kayarken bir vuracağım onu.
Çık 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 çık. Hop. Bunları kullan. Hadi kullan kullan kullan. Çık çık çık. Çık. Hira nerede? Hira. Yavaş kardeşisin. Kuzey. Kuzey.
Benim de bacağım kısa.
Kuzey buradayız. Kuzey. Buradayız oğlum. Gel. Git öyle ablanın yanına. Gel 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 gel. Heh, buluştular. Abla kardeş. Hira. Tehlikeli işler yapma. Hira, kardeşin peşine gider misin lütfen? Hira.
Mila dur lan. Gidelim burası en son geldiğimde
Kuzey.
Ne oldu?
Allah'ım, çılgın bir park burası ya.
Hiç oynamıyorum.
Hira yine nerelere çıkıyorsun?
Dikkatli ol. Kuzey.
Hadi devam et bakalım peki.
Bayağı kalabalık.
Nereye gidelim? Gel oraya geldim oraya. Geç oraya.
Kuzey yavaş. Ayağa kalkma, kalkma. Ay, kalktı. Hira nerede? Kuzey bak ablam burada. Kuzey. Kuzey Hira burada bak. Koş git oradan. Kaydıraktan kayacak bak. Büyük kaydıraktan kayacak. Kuzey buradan çık. Çık buradan. Hira şu an orada, saçlarını görüyorum. Evet Kuzey çık oradan. Ay yavaş yavaş. Git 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 git. Hira kardeşin geliyor.
Gel çıkalım beri, gel buradan beri gel. Gel.
Hira! Hira sol tarafa kaydıraktan kayın. Kırmızı kaydıraktan kaymanız gerekiyor. Kuzey de geliyor. Koş Kuzey. Evet.
Nereye gidiyoruz?
Kuzey ablan oraya gitti. Bak orada. Kuzey, Hira orada. Arkanda, orada. Gel. Gel ablanın yanına koşalım. Hira yine farklı maceralar peşinde. Her zamanki gibi. Hızına yetişemiyoruz. Kuzey. Hangisine bakacağımı şaşırdım. Kuzey burada ablan. Yalnız çok güzel bir oyun alanı. Çok güzel bir park. Çok